Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğumunda meydana gelen olaylar 2. Bir önceki yazıda Ebû Gudde merhumun es-Süyûtî'nin el-Hasâisu'l-Kübrâ'sında yaptığı bir nakli, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşrif ettiği gece meydana gelen olağanüstü hadiseleri anlatan rivayete güvenilemeyeceği davasına bir anlamda delil olarak serdettiğini söylemiştim. Ebû Gudde merhumun bu nakli, okuyucuda es-Süyûtî'nin o ifadelerinin bilhassa söz konusu hadiseleri anlatan rivayete yönelik olduğu izlenimini uyandırmaktadır. Oysa bu doğru değildir. Es-Süyûtî'nin münker dediği rivayetlerle bahsimizin konusunu teşkil eden rivayet arasında hiçbir münasebet yoktur. Es-Süyûtî, sadedinde bulunduğumuz rivayeti naklettikten sonra bu rivayetin tazifine dönük herhangi bir şey söylemez. Söylediği şudur. İbn Asakir şöyle demiştir. Bu garip, fert bir hadistir. Onun Mahzûm'un babasından nakli dışında başka bir senedini bilmiyoruz. Bu senedin naklinde Ebu Eyyub el-Beceli tek kalmıştır. İbn Asakir tarihinde Satih'in biyografisini verdiği yerde böyle demiştir. Bu rivayeti yine bu senetle Abdülmesih'in biyografisini verdiği yerde de zikretmiş ve şöyle demiştir. Bunu Ma'rûf bin Harbûz da Bişr bin Teym el-Mekki'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu gece gelince diyerek nakletmiştir. Ben derim ki bu rivayeti Abdan da Kitab-ı Sahabe'de aynı senetle rivayet etmiştir ki İbn Hacer el-İsabe'de bu rivayet hakkında mürseldir demiştir. Görüldüğü gibi İmam Es-Suyuti'nin bu rivayetle ilgili İbn Hacer'in mürsel olduğunu söylediğini nakletmesi dışında en küçük bir olumsuz değerlendirmesi yoktur. Ebû Gudde merhumun uydurma tespiti ile buradaki mürsel tespiti arasında ehlinin malumu olduğu üzere dağlar kadar fark vardır. Yine Ebû Gudde merhum Es-Suyuti'den yaptığı naklin ardından İbn Hacer'in Fethül Bari'sine bir gönderme yapar ve şöyle der. Hafız İbn Hacer Fethül Bari'de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iki omuzu arasında bulunan nübüvvet mührü ile ilgili Hatmu'n-Nübüvve babında müelliflerin Sıreti Nebi konusunda sahih olmayan haberlere yer verdiklerinden bahsederken söz konusu müelliflerin bu rivayetleri sıhhat zaaf durumlarını belirtmeden zikretmelerini kınamıştır. Daha sonra Ebû Gudde merhum şunları söyler. İbn Hacer'in sözünü Hafız ez-Zürkanî Şerhu'l-Mevâhibi'l-Ledünniyye'de nakletmiştir. Ez-Zürkanî söz konusu haberleri zikrettikten sonra şöyle demiştir. Ancak Şeyhülislam Hafız İbn Hacer Fethül Bari'de şöyle demiştir.
Bunlardan hiçbirisi sabit değildir. Aksine bu haberlerin bir kısmı batıl, bir kısmı zayıftır. Bu sebeple bu haberleri durumlarını belirtmeden zikretmenin bir anlamı yoktur. Hâfız Kutbuddîn Şerhu's-Sîre'de bu haberlere genişçe yer vermiş, Hafız Moğoltay da ez-Zehru'l-Bâsim'de ona tabi olmuştur. Ancak ikisi de bu rivayetlerin durumuyla ilgili herhangi bir açıklama yapmamışlardır. Hak benim zikrettiğimdir. Sahîhu İbn Hibbân da bu kabil rivayetlerin yer almış olmasına aldanma. Zira o bunları bu eserinde zikretmekle sahih olduğuna hükmetme gafletine düşmüştür. Daha sonra Ebû Gudde merhum Hafız el-Irâkî'nin Elfiyesinde siyer kitaplarında sahih rivayetler bulunduğu gibi gayri sahih rivayetlerin de yer aldığını anlatan bir beytine yer verir. Ebû Gudde merhumun buraya kadar zikrettiğim ifadeleri arasında münhasıran söz konusu rivayetin durumu hakkında hadis imamları ve şarihler tarafından verilmiş herhangi bir olumsuz hüküm bulunmamaktadır. Zikrettikleri genel olarak siyer kaynaklarında yer alan rivayetlerin durumuyla ilgilidir. Sadece İbn Hacer'den ve ez-Zürkani'den naklettikleri bu söylediğimi nakzeder niteliktedir. Haftaya devam edelim.